İsrail ordusuna ait savaş uçakları gece saatlerinde de Gazze'nin çeşitli bölgelerinde çok sayıda noktayı bombaladı.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardı arkası kesilmiyor. İsrail ordusu havadan, karadan ve denizden hedef aldığı Gazze'ye gece de bomba yağdırdı. Gazze şeridinin güney, batı ve kuzey bölgelerinde çok sayıda noktaya yoğun saldırılar düzenledi. Saldırılarda tarım arazileri, caddeler ve altyapı hedef alındı. Kanalizasyon, su ve elektrik şebekeleri zarar gördü. Geniş çapta elektrik kesintisi meydana geldi. Pek çok yerden yoğun dumanlar yükseldi. Deir el Belah'la Gazze'de iki evin yıkıldığı bilgisi paylaşıldı. Gazze şeridinin kuzeyinde isabet alan bir fabrikada da yangın çıktı. İsrail güçleri Batı Şeria'da düzenlenen protesto gösterilerinde de Filistinlilere yine plastik ve gerçek mermiyle saldırdı. Biri çocuk, iki Filistinli şehit oldu, yüzlerce Filistinli de yaralandı. İsrail polisi Doğu Kudüs'te de bazı evlere baskın düzenledi. Filistin Esirler Cemiyeti'nden yapılan yazılı açıklamada baskınlarda yirmi beş Filistinlinin gözaltına alındığı, baskın düzenlenen bir evde kadın ve çocuklara saldırıldığı bildirildi. Sivil Yahudi işgalciler de Doğu Kudüs'te dehşet saçtı. Şuafat mahallesinde ateş açan işgalciler iki Filistinliyi yaraladı. Beyt Hanina mahallesinde de İsrail güçleri Filistinlilere saldırdı, iki Filistinli yaralandı.